Diğer masalardan da toplardım ben balığın gözlerini boncuk yapacağım diye. Daha o zamandan tabii delemiyorum. Onları bu sefer kağıtlara mesela balık resmi çiziyorum. Onları doldura doldura motifler yapıyordum falan. Yani seviyorum el şeyi becerilerini. Hep de tatile gelirdim Bodrum'a. Bir kere Türkbükü'ne gelmiştim. O tozu toprağına aşık oldum. O zaman her taraf toz topraktı. Ondan sonra ay dedim Allah'ım inşallah buraya yerleşmek nasip eder bana. Emekli olurum. Ondan sonra da hakikaten bir valizle geldim. Daha sonra eşyalarımı getirdim. Ama onlar da böyle evimin durumuna göre ev büyüdü, onlar sığdı. Ev küçüldü, sattım. Durumum bozuldu, işte bir şeyler oldu falan. Battım, çıktım ama Allah'a çok şükür yaşıyorum hala. Gene işime devam ediyorum. O arada ilk barla başladım. Bar işlettim. Pansiyon işlettim. Sonra bar restoran işine karıştım. Önce bar oldu. Sonra üç hanım Türkbükü'nde ortak restorandan barı birlikte yaptık. İşte öbür tarafta 8 sene, restoran işinde 4 sene. Hatta ortaklarım giderdi, kışın ben işletirdim. Kışın bile burada tıklım tıklım eğlenirdik. Ondan sonra işte kimse geliyor mu, canın sıkılmıyor mu derlerdi. Ben de hem yalnız kalmayayım, hem o arada gündüzleri oyun oynayan arkadaşlarım gelirdi. Onlar oyun oynarken o dükkanım küçüktü. Ben de barın arkasında resim yapardım. Birkaç tane birden çıkarırdım. Çünkü belediyenin orada sergim olacaktı o zaman. Bir kere de kalenin orada açmıştım.